350 metre falan tırmandık tahminen.
150 metre mi? Ha, 1273 metre. Demek ki aşağıdan buraya gelene kadar da 75 metre yükseldi.
Patika böyle devam ediyor. Çok rahat. Çok iyi işlemişler. İşaretlemişler. Bizde bir tek Likya yolunun patikası işaretli. Şuradaki kalite orada yok. Her an görüyorsun şeyi. Taşlar böyle sabitlenmiş bazı yerlerde. Bu da sabitlenmiş bir taş. Sürekli çıkıyoruz. İleride merdiven var. Merdiven budur. Ayakkabılarım paralanırsa problem var. Başka ayakkabım yok. 10 gün daha pedal basacağız. Çıkmaya devam. Kütükleri bırakıyorlar olduğu yerde. Şu anda buradayız. Şurada dağlar var, karlı dağlar. Geldiğimiz vadi şu anda gözüktü. Şu karşıdan geldik. Bu yönde devam ediyoruz.
İşte şu kulelerden ben de yapacağım. Bu beşli. Beşli, ben yedili veya dokuzlu deneyeceğim. Ağaç dokusu azaldı. Aslında daha 2000'e gelmedik. 1500 bile olmamış olabilir.